Arkadaşlar merhaba. Bugün gerçekten de çok mutluyum. Nedeni ise şu, bilgisayarı açtığımda onlarca mail gelmiş, hep olumlu mail atmışsınız. Çok çok teşekkür ediyorum. Ve beni en çok mutlu eden de şu, genelde böyle hani elli altmış yaş ya da yetmiş yaştaki abilerimiz, büyüklerimiz çoğunlukla atmış. Ve yaptığımız videolarla çok çok verim almışlar. Bu da beni çok çok mutlu etti çünkü en azından bizim de motivasyon kaynağımız zaten bu teşekkürler ya da güzel söylemler. Ve bugün ben de bu videoyu çekmemin sebebi birçok arkadaşımız bu yaştan sonra boks yapabilir miyim? Bu yaştan sonra olur mu diye mail atanlar da çok olmuş. O yüzden bunu hızlıca bir çekmek istedim ve sizlerle paylaşmak istedim. Bu arada eğitim videolarımız her cumartesi saat altıda paylaşıyoruz. Yani her cumartesi saat on sekiz sıfır sıfırda eğitim videolarımızı paylaşacağız. Fakat bilgilendirme videolarımızı hafta içi mümkün olduğunca, vakit buldukça sizlere sunmaya çalışacağım. Tabii ki sizler de görüş, önerilerinizi yorum olarak yazın. Ben de elimden geldiğince okuyup cevaplamaya çalışacağım. Şöyle bir durum arkadaşlar. Çok maillerin arasında çok soru sorulmuş. Hani özellikle hocam bu yaştan sonra olur mu? Ve ben de şunu söylüyorum, neden olmasın? Şimdi boks deyince insanlar genelde e, hani bir tedirgin bakıyor. Dövüş sporu, işte yumruk, işte burnum kırılır mı, hasar görür müyüm? Yahu arkadaşlar, e, boksu sadece maça çıkmak için mi yapılır zannediyorsunuz? Boks sağlık için yapılamaz mı? Boks kilo vermek için yapılamaz mı? Boks stres atmak için yapılamaz mı? Yani birçok boksun faydası var. Bunları gayet tabii herkes yapabilir. Ha şöyle bir durum var. Birçok kişinin aklında şu soru işaretleri oluşabilir. Ya hocam ben başlayacağım ama gençlerle aynı antrenmanı nasıl yapayım? Hayır, gençlerle aynı antrenmanı yapmayacaksın. Gittiğin salondaki eğitmen sana uygun bir program hazırlayacak. Yani sen kendine uygun bir boks antrenman programı çalışacaksın. Tutup da yirmi yaşındaki kişiyle elli altmış yaşındaki kişi aynı antrenmanı yapmayacak ki bunu bizim salonda da örnek yetmiş üç yaşında, yetmiş üç yetmiş dört yaşında Fevzi abimiz vardı mesela, sporcu. Ara verdi şimdi memlekette bu karantina dönemlerinde falan biraz Koronaya da yakalandı hatta. Şimdi gayet sağlığı iyi. E, memleketinde döndü. Dönüşte inşallah yine beraber çalışacağız. Hatta onunla videoda e, çekmek istiyorum. yetmiş üç yetmiş dört yaşında gayet güzel bir şekilde antrenmanını da yapıyor. Sadece şuna dikkat edilecek. Yani e, örnek Fevzi abiden devam edelim ya da e, emekli bir astsubayımız e, bana mail atmış. E, Antalya'dan, hatta numarasını da göndermiş ve Antalya'ya geldiğinde hocam bekliyorum demiş. Çok çok teşekkür ediyorum. E, ben de İstanbul'a geldiğimde e, mutlaka izliyorsunuzdur. İstanbul'a geldiğinizde e, beklerim, bir çayımı, kahvemi, bir yemek e, ısmarlarım. E, kapım herkese açık. Şimdi büyüklerde, yani elli, altmış, yetmiş yaşındaki kişiler boks yaptığında arkadaşlar çok ciddi katkılarını görürler. Neden katkılarını görürler? Boksta bildiğiniz üzere dans vardır. Yani e, danstan kastım şu: boks yaparken, yumruk atarken devamlı hareketli haldeyiz ve dans ederiz. Bu da o kişinin ayak kaslarının kuvvetine inanılmaz katkı sağlayacak. Yani ayakları güçlenecek bu kişinin. Daha sonra biliyorsunuz ülkemizde e, emekli <laughs> olduğumuz, emekli olunca, e, olduğumuzda demeyeyim, ben daha e, emekli olmadım. Emekli olduğum genelde öyledir ama emekli olunun, e, ol, e, olduğumuzda e, biraz hani, e, kenara itiliriz. Yani çok maddi olarak destek görmeyiz e, devletten. Yani emekli maaşından biliyorsunuz zaten. Yani kısacası emekli olduktan sonra biraz stres artıyor bizim ülkemizde. İşte geçim derdi, işte toruna bakma derdi, toruna bir şeyler alayım, oğluma bir şeyler alayım ama para yok ve maaş da yetmiyor. Klasik e, ülkemizde maalesef. E, bu da strese sebep oluyor ve benim de e, önerim şu, özellikle emeklilerde tabii ki yürüyüş yapabilirsiniz, çok faydalı, yüzebilirsiniz, çok faydalı ama ben size boks da öneriyorum. Neden? Çünkü boks yaptığınızda dediğim gibi bacak kaslarınız çok çok kuvvetlenecek. Yumruklarınız, zaten yumruk attığınızda neredeyse vücudun bütün kasları çalışacak. Bu da daha dinç güne başlamanızı sağlayacak. Diğer yanda boks yaptığınız için az önce saydığım sıkıntılardan dolayı stresli bir yaşantınız olacak. O stresten de arınmış olacaksınız. Yani boks yaptığınızda hem sağlığınıza katkı sağlayacaksınız hem de ruhsal sağlığınıza fayda sağlayacaktır. O nedenle e, hani bu yaştan sonra boksör boks yapılabilir mi? Evet, yapılır. Neden yapılmasın ki? Daha önce e, yanlış hatırlamıyorsam ismi e, Naciye'ydi. Alzheimer'ı e, yenmişti e, bu e, ninemiz. Ve genelde insanlar şu e, sıkıntıyı hep öne sürer. Hatta e, Muhammed Ali'yi de görüyorsunuz arkada. Allah rahmet eylesin, o da vefat etti. E, genelde derler ki hani Muhammed Ali işte hastalığa yakalandı, çok kafaya darbe yedi. Ya arkadaşlar sen e, elli yaşında salona gidip Muhammed Ali gibi maç yapmayacaksın. Ya da Mike Tyson gibi maç yapmayacaksın. Sen salona gidip ısınacaksın, eldivenleri takacaksın, antrenman yapacaksın. Ha şöyle bir durum da var. Hocam ben hiç mi maç yapmayacağım? Tabii ki maç yapabilirsin. Bizim sparring yani antrenman maçı dediğimiz maçlardan yapacaksın. O da genelde spor salonlarında hocalar genelde sporcularla yapar. O da zaten sert vurmazlar. Hatta şu şekilde söyleyeyim. Bizim yaklaşık on beş sene oldu bu salon artık kuralı, yani bu salonu on beş senemizi doldurduk. Şimdiye kadar çok şükür hiç kimsede bir rahatsızlık, herhangi bir sakatlık oluşmadı. Eminim sizde de oluşmayacaktır. O yüzden buna çok dikkat edelim ve spora mutlaka başlayalım. Şimdi birçok kişi soracaktır. Hocam bu yaştan sonra sadece kick, şey, boks mu yapılır? Hayır, bu, kickboks da yapabilirsin. Ama kickboksta biraz daha tekmeler ağırlıklı olduğu için örneğin tekme atmakta zorlanabilir kişi. O yüzden boks daha çok katkı sağlar diye düşünüyorum. Ama bu kickboksun daha az mı verim sağlayacağını anlamına geliyor? Hayır. Kickboks tabii ki katkı sağlar ama kickboks hani orta seviye, yüksek seviye tekmelerde biraz işte döner tekme vesaire biraz zorlanabilir ileriki yaştaki insanlar. O yüzden boks yapabilir. Ve şunu söyleyeyim, çekinmeyin arkadaşlar. Bir salona gittiğinizde hocayla rahat bir şekilde konuşabilirsiniz. Yani kafanıza takılan tüm soruları sorabilirsiniz. Ben de burada elimden geldiğince sizlere bu konularda katkı sağlamaya çalışacağım ama hani gittiğiniz salonda da çekinmenize hiç gerek yok. E, hocam ben işte boks yapacağım ama maç yapmak istemiyorum. Tabii ki yapabilirsin. Sadece antrenmanını yaparsın. Buna emin olun arkadaşlar. Bakın özellikle yaşça büyük e, arkadaşlarımız, yani abilerimiz, işte ablalarımız için söylüyorum. E, boksu her yaştan herkes yapabilir. Sizler de aynı şekilde ve şunu söyleyeyim, bakın iki tane yumruk gibi görünüyor. Hani sadece aa hocam sadece yumruk atılıyor. Bazen soruyorlar hocam iki tane yumruk atılıyor. Hani kasları çalışmıyor muyuz? Ya arkadaşım sen dans ettiğinde ve aynı şekilde dansla birlikte yumruk attığında, yani kısacası boks yaptığında bütün kas grupların çalışıyor. Ve birçok sporda daha farklı. Yani örneğin bir branşı yaptığında belirli kas grupların çalışıyor. Ama boksta böyle bir şey yok. Boksta işte e, ne kadar kas varsa vücutta hepsini çalıştırıyorsun. Bu da inanılmaz bir şekilde katkı sağlar sana. O yüzden Değerli büyüklerime mutlaka ve mutlaka boksu öneriyorum. Boks yapmalarını e, tavsiye ediyorum. Çünkü dediğim gibi boksun katkısı çok çok fazla. Sadece şuna da dikkat etmemiz gerekiyor. Ee, hani kalp rahatsızlığı veya da benzeri e, rahatsızlıklar varsa e, doktordan izin alarak e, tercih edelim boksu. Yani örneğin bir kalp rahatsızlığın varsa, çünkü e, tamam hani boks eforlu, yani çok efor harcadığımız bir spor, tempolu bir spor. Tabii ki hoca sana göre tempoyu yavaşlatarak, yani azaltarak sana uygun program hazırlayacak ama e, özellikle kalp rahatsızlığı ya da benzeri rahatsızlıkları olan kişilerin doktor onayıyla başlamasını tavsiye ederim. Yani e, benim kalbimde rahatsızlık var, bir şey olmaz, ben başlayayım değil de doktordan e, müsaade isteyerek, hani hocam böyle bir şeye girişeceğim. E, ama şunu da söyleyeyim. Çünkü bazen bu tarz konularda doktorlarımız haklı olarak e, ya izin vermeyebiliyor. Ama şunu mutlaka belirtin. Ben kendime uygun bir program yapacağım. Yani boksu çok böyle tempolu yapmayacağım. Kendime uygun bir program ile yapacağım boksu. Bunu söylediğinizde doktorlar da eğer uygun görürse tabii ki herkes e, boks yapabilir her yaşta. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bu bilgilendirmenin de sonuna geldik. Destekleriniz için çok çok teşekkür ediyorum. Ee, kanalımız hızla büyüyor. Ee, herhalde sekiz bine yaklaştık. Ee, dilerim on bin, zaten on bin olduğunda e, güzel sürprizlerim e, var sizde. Onu da yaklaşınca söyleyeceğim. E, destekleriniz için çok çok teşekkür ediyorum. Sizler de düşünce, görüş ve de önerilerinizi yazabilirsiniz yorum olarak. Ben cevaplarım. Ben kendim aktif sporcuyum ve eğitmenim. Mümkün olduğunca e, sizlere böyle hani e, YouTuber olarak böyle saçma sapan videolar değil de bilgilendirici ve sporu gerçek anlamda gerçek bir şekilde bilgileri aktarmaya çalışıyorum. Tabii ki benim de hatam olabilir. Her zaman söylediğim gibi hatam olduğumda lütfen beni uyarın. Çünkü ben de sizlerden birçok şeyler öğreniyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın ve her zaman <laughs> söylediğim gibi sporla kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.